Dur kızım, nereye?
Bu evde bir dakika daha duramam.
Ne demek evden gitmek? Gidilecekse o hergele gider. Kadın kısmı evini terk etmez.
İş işten geçti baba. Ne desem boş.
Ne oluyor anne?
Gidiyoruz. Bu evde oturmayacağız artık.
Dedem de geliyor mu bizimle?
Ne yapacakmışım dedeni ben?
Ben gitmem. Dedemle kalırım.
Git de karını getir vakit geçirmeden.
Nereye gidecekmişim?
Teyzesine gitmiştir. Başka gidecek neresi var?
Biz az mı çektik kızım? Hadi, dünya başına yıkılmış gibi oturma orada.
Yıkıldı ya. Daha ne olsun?
Aa, biraz geniş ol teyze kızı. Bir haltır etmiş serseri. Olur bunlar. Oo, merhaba.
Merhaba. Bizimkiler burada mı?
Nereye gitsinler? <laughs> Burada.
Bir terslik oldu.
Ya, kötü olmuş.
Emine de büyüttü işi. Mahalleye rezil etti beni.
Bizim bildiğimiz erkek dediğin bu işleri yüzüne gözüne bulaştırmayacak.
Aksilik, bir halttır oldu. Emine'yi bir görsem.
Bence şimdi görmesen daha iyi olur. Emine istim üstünde. Kafası fena kızmış. İleri geri konuşuyorsunuz, işin ardı gelmez.
Sen yardım et bana Tahsin. Bunca yıllık arkadaşız.
Geldiğini, onu sorduğunu söylerim. Hırsı geçince yumuşatmaya çalışırım. Heh, bunca keyfin bu kadarcık sıkıntısı olur. Aklını başına devşir de iyice bir düşün.
Sen de fena etmişsin. Mahalleyi ayağa kaldıracak ne vardı hay kızım?
Aklım başımda mıydı benim? Öldürecektim ikisini de.
Aa, aa.
İyi ki o sıra elime ekmek bıçağı falan geçmedi.
E sen iyice delirmişsin. Hadi yat da biraz uyuyabilirsen uyu. Sabah ola hayrola kızım.
Uyu yavrum.
Ne işin var burada?
Şşt, yavaş ol. Korkuyorum. Eve geldiler.
Kim geldi?
Bir adamlar. Kapıya dayandılar.
Ee?
E, eve gidemiyorum. Ona var da bize yok mu diyorlar.
Kim onlar be?
Bağırma, duyacaklar. Sana dedim ben, sonradan pişman olacak şeyler yapmayalım dedim. Oldu. Şimdi beni yol ortasında bırakma. Oh Reşit, öldürürler beni. Beni onların eline bırakma.
Kimmiş onlar? Sen bize gel. Sıkıysa birileri kapıya dayansın. Bitiririm.